beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Harset ki bir rüzgar esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur sel oldu sokakta. Sonra toprak çekti Kaybolup gitsin Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın, ...ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni ben. Her şeyi. Sana sırdaş oldum. Dost oldum koynumda ağlat. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün... ...kınamadın. alışıktım vefasızlığa. El oldun aldırmasın. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahını sevabın içinde. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de Beni günüzlerine Hatırla sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar. Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka bak. Söylememiş merhabalar sakladım her gözü. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sedanın içinde. fazlasıyla bıraktım artık. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadım. Üç yenelerini ısıttım. Mutlu olduğun anları getir gözlerinin önüne. Alnından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günlere ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Şiir Okan Savcı Seslendiren klas Klasfert